Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kandil simidi tarifi vereceğiz. Öncelikle herkese hayırlı kandiller diliyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Nice nice güzel kandiller görelim. Şimdi bu yaptığımız muhteşem kandil simidini göstermek istiyorum. Bakar mısınız nasıl elimizde dağılıyor, ağzımızda dağılan muhteşem bir kandil simidi tarifi. Mutlaka deneyin. Şimdiye kadar yaptığınız en güzel kandil simidi olacağı garantisini size veriyorum. Sizi çok bekletmeden tarife geçmek istiyorum. Bu arada bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Öncelikle yüz yirmi beş gram margarinimiz var. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Margarinimizi yoğurma kabına ekleyelim. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. Onu da ekleyelim. iki yemek kaşığı sirkemizi ekledik. iki yemek kaşığı suyumuz var. Onu da ekleyelim. Ben elma sirkesi kullandım. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Onu da ekleyelim. iki tatlı kaşığı toz şeker. bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onu da ekleyelim. Malzeme listesini aşağı bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. iki adet yumurtamız var. Birinin beyazını ayırdık. Onu üzerine süreceğiz. Evet, şimdi yoğurmaya başlayalım. Oda sıcaklığında olduğu için malzemeler burada gayet kolay. Elimizin ısısıyla da eritebiliyoruz. Şimdi unumuzun bir kısmını ekleyelim. Ve şöyle bir yoğurmaya başlayalım. Yine bir kısmını daha ekledik. Şimdi kabartma tozunu da ekliyoruz. Kabartma tozunu unla beraber eklerseniz daha güzel kabaracaktır. Biraz daha yoğurup bir kısım daha un ekleyeceğim. Bu arada ben bu tarifte toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Siz de mutlaka azar azar ekleyip kullanabilirsiniz. Çünkü ununuzun markasına ve cinsine göre bu miktar değişebilir. Evet, şimdiden muhteşem bir hamur olacağının sinyalini veriyor. Yumuşacık olacak. Evet, biraz daha un ekleyelim ve yoğurmaya devam edelim. Evet, hamurumuz hazır. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Hemen şöyle kıvamını göstermek istiyorum size. Yumuşacık, şekil vermeye hazır. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Bir adet yumurtanın beyazını ayırmıştık. Şöyle onu azıcık bir çırpıyorum.
Ve kavrulmuş susamımız var. Normal susamınız varsa benim gibi evde tavada kavurabilirsiniz. Şimdi göstereceğim bir parça. Evet, şu şekilde kısık ateşte sürekli karıştırarak kavurabilirsiniz veya hazır olarak da kavrulmuş susam satılıyor. Kavrulmuş susam da alabilirsiniz. Evet, şimdi hamurdan bir parça alıyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde. Bu arada siz daha ince ve büyük halkalar yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Siz şeklini kendinize göre değiştirebilirsiniz. Uzun çubuklar halinde de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, şöyle bir parça daha aldım. Şöyle yuvarlıyorum. Ve halka şeklini veriyorum. Bütün hamura bu işlemi uyguluyorum. Gayet kolay şekil alıyor. Şimdi şekil verdiğim kandil simitlerini öncelikle yumurta akına, daha sonra kavrulmuş susama buluyorum her tarafını. Bu arada kavrulmamış susam kullanmayın. Ee, tadı çok çiğ oluyor. Bunun özelliği özellikle kavrulmuş susam olması. Mutlaka kavrulmuş susamla yapmayı tercih edin. Evet, şimdi diğerini de öyle. Yumurta akını buladım ve her tarafını kavrulmuş susamı buluyorum ve tepsime diziyorum. Bu ölçülerle yaklaşık elli beş adet kandil simidi elde ettim. İki tepsi kadar çıktı. Evet, fırına girmeye hazırlar. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırına pişmeye gönderiyorum. Benim fırınımda yaklaşık yirmi beş dakikada pişti. Ve gördüğünüz gibi muhteşem. Sıcakken asla dokunmuyoruz. Soğumasını bekleyin lütfen. Evet, kandil simitlerimiz soğudu. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Evi muhteşem bir koku sardı ve gerçekten kıyır kıyır oldu. Şöyle ağızda çok güzel dağılıyor. Bu tarifi mutlaka denemeyi unutmayın. Bugüne kadar yaptığınız en iyi kandil simidi olma garantisini size veriyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.